Sonic, bu yeni makineyi test etmeye hazır mısın?
Hazırım Tails, hemen çalıştıralım.
Ama dikkatli ol. Bu makine çok güçlü.
Endişelenme, ben profesyonelim.
Makine çalışıyor ama bir şeyler yanlış gidiyor. Olamaz, bir hata oldu.
Makineden bir şey çıkıyor.
<laughs> Artık özgürüm.
Bu Sonic değil.
Sen de kimsin?
Ben senin karanlık yüzünüm.
Sonic, dikkat et. O çok tehlikeli.
Bu dünyayı ele geçireceğim.
Buna asla izin vermem.
Beni durdurabilecek misin bakalım?
Plan yapmalıyız Sonic.
Onu önce yavaşlatmalıyız.
Beni mi yavaşlatacaksınız? Komik.
Knuckles'a haber verelim.
Ne oluyor burada?
Kötü bir Sonic ortaya çıktı.
Beni çağırmanız iyi olmuş.
Hepinizi birer birer yok edeceğim.
Önce beni geçmen gerek.
Memnuniyetle.
Sonic, sola kaç.
Ben sağdan dolanıyorum.
Şimdi hızımı artırıyorum.
Sonic, onu makineye doğru çekelim, birlikte başarabiliriz.
Ha ha ha, çok güçlüsünüz sanıyorsunuz.
Makineyi yeniden çalıştırırsam onu hapsedebilirim.
Çabuk Tails, zamanımız yok.
Sizi durduracağım.
Bize güven Sonic.
Makine hazır. Sonic, onu tam buraya çek.
Bana güvenin çocuklar, bir planım var.
Sonic, tam zamanında geldin. Şimdi tam önüne atla.
Hayır, beni durduramazsınız. Geri dönersem intikamım çok daha korkunç olacak. Unutmayın, bu daha başlangıç.
Çok konuşuyorsun. Hadi Sonic, şimdi bitirelim onu.
Tamam tamam, gir şu makinenin içine. Oo! Sonunda bitti ve böylece kötü Sonic macerası sona erdi. Sonuna kadar izleyenler videoyu beğensin. Sizleri çok seviyorum.